Beyler kapıyı iyi tutun, tamam mı? Sorup sormadan kimseyi almayın.
Evet, yolculuğumuz buraya kadar. Herkes birkaç saatliğine vedalaşsın.
Cano hadi hallet şu işi be.
Merak etme. Bu iş bende.
Oh, çok seviyorum ben seni.
Ben seni o kadar çok seviyorum ki bir bilsen. Getir lan kafanı.
Mercan, bu maçı alırsın sen.
Farklı alırım hem de. De. Sen bir gelsene şöyle. Gel gel. Bana verdiğin sözü hatırlıyorsun değil mi?
Sence kabul eder mi?
Ya ne diyorsun sen? Siz tanıştığınız gün sana evli misin diye sordu. O gün teklif etsen o gün kabul ederdi zaten.
İyi tamam o zaman sen ol ameliyatını da ben de teklif edeyim.
Sen şantaj mı yapıyorsun bana?
Hatırlıyorum.
Ben çıkana kadar halletmiş ol.
Burada mı? Burada nasıl halledeyim ya?
Söz verdim Barbar.
Ya söz verdim de burası olur mu?
Aa,
Oğlum bir çekin Mercan'ın başından. Çekin.
Evet. Siz ne konuşuyorsunuz öyle gizli gizli?
Size ne ya aramızda? Allah Allah.
Mercan'ım. Burada bekleyeceğim.
biliyorum. Ben de sapasağlam geleceğim.
Evet, bu mudur? Hadi bakalım.
Bura çok mu sıcak oldu ya ha? Sıcak oldu değil mi?
Oğlum ameliyathanenin önündeyiz lan. Nesi sıcak?
Abi yok öyle deme, ben terledim, bayağı terledim hem de. Gülayşe gel biz içecek bir şeyler alalım hadi.
Olur. Ne içersiniz?
Ya ne içecekler, alırız bir şey işte, su falan içerler, ne olacak?
Camış mıyız oğlum biz lan? Allah Allah. Şu adını diyemediğim köpüklü kahveler var ya, onlardan istiyorum. İçinde buz olanlardan.
Ya abi onun adını sen söyleyemiyorsun. Ben nasıl söyleyeceğim de alacağım? Gözünü seveyim yapma ya.
E vallahi sen kaşındın barbarım.
Kaşındım Barbarım.
Allah beni de bildiği gibi yapsın. Kaşındım vallahi. Hadi.
Kaşındın barbarım.
Sanki anlamadık evlilik teklif edeceğini.
Düşünsene abi kara ölmemiş olsun. Tam düğünün ortasına çıkaversin.
Zıpkın. Kara öldü. Biri bizle oyun oynuyor. Bunu aklına sok artık oğlum. Unut Kara'yı.
Barbar niye buraya geldi? Kafeterya üst kattaydı.
Ya kızım zaten zar zor baş başa kalıyoruz.